Şimdi bu videomuzda da G81, G83 ve G73 yani düz delik, gagalama ve talaş kırma yöntemiyle delik delme operasyonlarından bahsedelim. Şimdi devam ediyorum. Deliklerimi tekrar seçeceğim. Tıkladım, selectledim. Yes. Şimdi yüzey üzerindeki bütün delikleri yakalamak için gerekli yöntemi söyledim. Ama ben şimdi şunu yapmak istiyorum. Yüzey üzerindeki sadece 40'lık delikleri yakalamak istiyorum ya da sadece çapı 20 mm ile 40 mm arasında olan delikleri yakalamak istiyorum. Şimdi bunu yapabilmenin en kolay yolu şudur. Yine All on Face dediğinizde bakın burada minimum diameter ve maksimum diameter var. Minimum diameter'a 40 yazdım. Maksimum diameter'a da 40 yazdım. Gelip yüzeyi seçtiğim anda bakın sadece 40'lık delikleri yakaladı. Ama ben şunu yapmak istiyorum. 20'lik deliklerle 40'lık delikler, yani düzeltiyorum. 20'lik çapla 40'lık çap arasındaki bütün delikleri yakalasın. Yüzeyi tekrar seçtiğimde bakın çapı 20 mm ile 40 mm arasındaki bütün delikleri yakaladı. Şimdi bu işlemi onayladım. Onayladım. Optimize ediyorum yine. Neye göre? Shortest path, yani kısa takım yolu mesafesine göre. İşlemi onayladım ve geçtim. Şimdi burada G81'e göre, yani düz delik delme operasyonuna göre işlem yapacağımızda yine burada seçeceğimiz Cycle Type'da seçeceğimiz seçenek yine Standard Drill. Editliyorum. Şimdi burada amacımız su olsun, şu olsun. Deliklerimizin derinliği neyse buraya kadar insin ve geriye çıksın. Buradan derinlikten depth deyip model depth yapıyorum. Ardından ilerlemem yine 70 olsun ve Racto seçeneği de bu sefer şimdi aynı yüzeyde olduğu için yine auto'da kalsın. Birazdan farklı bir seçenekten bahsedeceğim. Şimdi generate ettiğimde bakın şimdi bakın delik delme işlemlerini gerçekleştirdi. Şöyle bir şey yapacağım. F8 diyorum. Replay takım yolunu tekrar göstersin. Bakın şu delikte seçmiş olduğum delik çapı buraya kadar indiği için burada bırakmış. Ama bu delikte gördüğünüz gibi aşağıya kadar inmiş. Her delik mesafesinde derinlikler neyse buna göre delik delme operasyonu gerçekleştirmiş. Mesela bakın şu operasyonda gördüğünüz gibi takım buraya kadar inebilmiş.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu G81, yani takım düz bir şekilde inip geriye çıkacak. Düz delik delme operasyonu bu şekilde. Şimdi delikler arası geçiş mesafesi ile ilgili farklı bir şey göstermek istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. Tekrar delik seçim kısmına geldim. Selectliyorum. Ve buradan bakın şuradaki farklı düzlemlerde, farklı seviyelerdeki delikleri seçiyorum. Optimize edelim. Çok gerekli değil şu anda ama. <clears throat> Şimdi Cycle Type'da delikler arasındaki geçiş mesafesini belirttiğimiz yer olan Cycle Type'daki Rock to seçeneğini biraz önce şimdi Auto'daydı. Şimdi Auto'da ne yapmıştık? İşlemi onayladığımızda Avoidance'dan da güvenlik düzlemi belirlediğimiz için generate ettiğimizde bakın gördüğünüz gibi hep aynı düzlemde, hep aynı seviyeye kalkıp bu işlemi yapıyordu. Şimdi bu parça için çok sorun değil ama deliklerin seviyesinin çok daha farklı yerlerde olduğunu düşünürsek, daha farklı parçalara düşünürsek şöyle bir şey yapılabilir. Şimdi buraya geldim. Cycle Type'da Rock to seçeneğini Distance diyorum ve buraya 10 milimetrelik bir değer giriyorum. İşlemi onayladığımda ve generate ettiğimde bakın bu sefer de şunu yapacaktır. Seçmiş olduğumuz delikten itibaren 10 mm yukarıya kalkarak bu geçişi yapacaktır. Bakın normalde geçişini 10 mm'den yapıyor ama takımın buradan buraya geçebilmesi için daha fazla bir mesafeye kalkması gerekiyormuş ve bunu otomatik olarak kaldırmış. Bu şekilde işlem yapılabilir. Şimdi bu bahsetmiş olduğumuz operasyonlar düz delik delme, yani G81 kodu ile G81 cycle ile çalıştırdığımız bir operasyon. Şimdi devam ediyorum. Tekrar delik seçim kısmına geldim. Bu arada şuna dikkat etmek gerekir. Bakın burada şu deliklerde gördüğünüz gibi takım aşağıya kadar indiği halde bu deliklerde inememiş. Sebebi de şudur. Delik çapının matkap çapından daha küçük olduğu için bu delikler demek ki 12'lik matkaptan daha küçük olduğu için buralara takım girememiş. Ama takımımızın çapını hemen değiştirelim. 6'lık olsun.
Generate ettiğimizde bakın buralara da takım girebilecek. Şimdi takımımızı tekrar 12'lik hale getirdik. 12'lik çapa getirdik. Şimdi tekrar delik seçimi yapacağım. Select dedim. All on face diyorum. Yüzeyi seçtim ve tekrar sadece bu deliklere işlem yapalım. Şimdiki amacımız G83, yani talaş boşaltma mantığı ile delik delme işlemi yapacağız. Şimdi bunun için yapmamız gereken tek şey, tek fark şudur. O da Cycle Type'da standart drill değil de standart drill Deep'i seçiyorum. İşlemi onayladım. Bakın yine burada işte eğer delik boyunuz kadar insin istiyorsanız model depth ya da işte herhangi bir delik mesafesi işte maksimum 40 mm aşağı insin gibi bir değer vermek istiyorsanız buradan tool shoulder depth vesaire diyebilirsiniz. İşlemi onayladım. Model depth olsun. İlerlemesi bu şekilde. Rock'ta 10 mm. Step values diye bir değer gelmiş buraya. Buna tıkladığınızda ve ben 5 mm dediğimde şöyle bir işlem yapacak. Şimdi generate ettiğimde tabi şu işlemi yapmadık. Optimize etmedik. Shortest path. Okay. Şimdi gördüğünüz gibi gagalama işlemini gerçekleştirdi ama şimdi siz bunu gelip simülasyonda Verify'dan izlemek istediğinizde arkadaşlar göremeyeceksiniz. Takım tek hamlede düz delik deliyormuş gibi işlemini yapıp devam edecek. Sebebi de şudur arkadaşlar. Şimdi gagalama işlemi, şu an yapmış olduğumuz gagalama işlemi bir cycle olduğu için yazılımda bunu göremezsiniz. Bunu tezgahta ancak görebilirsiniz. Biz bunu şu şekilde kontrol edebiliriz. İşlemi onayladım. Operasyonumu sağ tuş post process deyip şurada bir bu post uyar mı? Gördüğünüz gibi bakın G83 ile işte X ve Y'deki koordinatlar ve bakın burada Q5 değeri de ne yapacaktır? Bizim gagalama mesafesimiz. Yani 5 mm talaş kaldıracak takım ve her seferinde takım parçadan dışarıya çıkıp talaşı boşaltacak.
Şimdi bu da G83 cycle'ıyla delik delme işlemi. Bir de burada size söylemek istediğim şöyle bir seçenek var. Burada bulunan standart drill break chip işlemidir. Bu işlemin mantığı da şudur, bakın. Pencere tamamen aynı. Step values da yine aynı şekilde 5 mm gagalama işlemi yapıyorum. Bakın hiçbir şey değiştirmedim. Sadece standart drill break chip yaptım. İşlemi onayladım, generate ettim tekrar. Onayladım ve aynı şekilde tekrar post ediyorum. Bakın bu sefer de G73 bastı. G73'ün mantığı da şudur. Talaş kırma mantığıyla işlem yapılır. Şimdi eğer siz ilk defa delik deliyorsanız G73 sağlıklı bir işlem olmaz. Sebebi de talaş boşaltma mantığı olduğu için, düzeltiyorum, talaş kırma mantığı ile çalıştığı için. Talaş kırmak ne demektir? 5 mm eğer talaş kaldırırsam 2,5 mm geriye kalkıp o talaşın kırılmasını sağlayacağım. Şimdi dediğim gibi eğer ilk defa delik deliyorsanız bu işlem sağlıklı olmayacaktır. Çünkü talaş boşaltılamayacağı için deliğin içerisinde sıkışıp takımı kırabilirsiniz. Bu yüzden de bu operasyon genelde delik büyütme işlemlerinde kullanılan, tercih edilen bir seçenektir. Daha önceden atıyorum 20'lik bir takımla deldiniz. Daha sonra ardına da 35, işte 36, 40 neyse böyle bir takımla deliği büyütüyorsunuz. Talaşı düzeltiyorum, takımı siz 5 mm talaş kaldırdıktan sonra 2,5 mm geri kalktığında talaş oradan daha önceki açılmış olan delikten akıp gidebileceği için bu yöntem daha sağlıklı olabilir. Çünkü her seferinde bir ön delik olduğu için her seferinde parçanın dışarısına çıkarmanın çok bir gereği yok. Böyle bir durumda G73 cycle'ı kullanılabilir. Genel itibariyle G81, G83 ve G73 cycle'larıyla delik delme operasyonları bu şekilde.